Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, oğul nasıl yönte- yöneteceğiz? Oğuldan nasıl kurtulacağız? Arıya nasıl oğul verdirmeyeceğiz? Onunla ilgili biraz video çekeceğim. Şimdi hemen şöyle göstereyim size. Arım oğul verecek. Katlı arım. Bala çalışan arım. Bakın şurada kemer yapmış güzel. Şurada meme mevcut. Şurada meme mevcut. Zaten her tarafta memeler var da bunlar kapanmış bile bir haftada. Evet, şimdi bu arıya nasıl bir işlem yapacağım? Şimdi hep beraber göreceksiniz. Hep beraber yapacağız bir şeyler. Bakın çok güzel bir bal var burada. Full bal var. Ee, şurada üçüncü katı var. Onu çekmeyeceğim. Onda daha güzel bir bal var. Çünkü orada ızgara olduğu için güzel bir balım var orada. Nazar değmesin diye çekmeyeceğim. Bakın burada da güzel bir bal var. Şu an bu petek iki kiloya gelir. Şöyle açayım arıyı. Görüyorsunuz her taraf. Maşallah çok güzel. Ama bu arı oğula kaçarsa ne olur? <laughs> Bu balı yer gider. Bu da kabarmaya başlamış bir petek. Ee, hemen ana arıyı bulacağız. Bizim failimiz ana arı. Onu hemen bulmamız lazım. Ana arıyı bulacağım. Alt kata indireceğim. Şimdi böyle bunu gördüğünüz zaman heyecanlanıyorsunuz. Ee, eliniz ayağına dolaşıyor. Ee, oğul verecek arı, bal yapmayacak. İşte bu sezonda kaçtı falan filan. Hayır arkadaşlar, arı sizin elinizde. Siz arıyı yönettikten sonra arı, arıya oğul verdirmeyeceksiniz. Arı isterse her hafta diksin meme. Her hafta memesini kıracaksınız. Ee, ama erken ilkbaharda bir kere oğul verdirseniz de sıkıntı olmuyor. Çünkü çıkan ana arı ben kanadını kestiğim için önüne düşüyor. Önüne düştüğü zaman oğul vermiş oluyor. Yani önüne bir kovan koyuyorum. Yere düşüyor, içine giriyor. Arı bölünmüş oluyor. Geri memelerin hepsini temizledikten sonra bir tane meme bırakıp e, arıyı devam ettiriyorum. Arı kaldığı yerden devam ediyor. Tabii tarlacı gitmiş oluyor ama e, çıkan oğula göre ben sistemi düzeltiyorum. Mesela altı dokuz sistemi yapıyorum. Oğul büyük mesela. Çok büyük mesela bir kattan fazla oğul var. Yani ballığı doldurup üst kata çıkacak bir şekilde bir arı var. Hemen aşağı dört tane petek kabarmış. Üste diziyorum tak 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 beş altı tane kabarmış petek. Hemen arı karnındaki balı ve boşaltıyor. Zaten arının çıktığı için, oğul çıktığı için e, arımız zaten tarlacı, bal getiriyor. Erken ilkbaharda sıkıntı olmuyor. Ama bu, bu dönemde e, Adana için konuşuyorum ben. Şimdi sizin orada erken, sizin orada bahar bazı yerlere gelmedi bile. Mesela Erzurum'da, e, Van'da diyelim, e, Ardahan'da falan. O taraflar daha soğuk. O taraflarda yeni yeni çiçeklendi. O taraflarda yeni bal almaya başladılar. Kestane de bitmek üzere zaten. E, bu sistemde Oğul verdirsem çok sıkıntılı olur. Ama bu arıya oğul verdirmeyeceğim. Zaten ana arımın geç bir yaşında. Ee, dediğim gibi sıcaktan oğul veriyor arı. Çünkü burası şu an kırk derece gösteriyor şeyde, hava durumunda, telefonda, arabada ama e, kesinlikle kırk derece değil. Şu an kırk beş derece vardır. Şu an yaprak oynamıyor. Ee, çok bunaltıcı. Benim e, sahille aramda üç dört kilometre var. Yani abartmayayım, en fazla beş kilometre var. Ee, zaten iki kilometre uzağımda da dalyan var. Yani öyle bir nem var ki tuz oranı yüksek. E, yani burası sizin oralara benzemez. E, videonun altına gelip bazen böyle zevzek zevzek konuşanlar var. Ya gelsin şurada bir arıcılık yapsın. <laughs> Şu güneşin altına bir girsin şu araya. O hamama. Ben onu öyle göreyim yani. Öyle bir arıcılık yapsın da orada yaylada ah püfür püfür ağaçların altında konuşması değil. Neyse, lafı uzatmaya gerek yok. Hemen e, arıya nasıl yöntem yön vereceğimi hemen göstereceğim size. Önce bir dondurayım, ana arıyı bulacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ana arımı buldum. Göstereyim şöyle hemen hemen görün. Evet, bakın bu üst çerçeve olmasına rağmen full bal dolu. Sırlama yok ama çok güzel iki kilodan fazla bal var. Yani şu an elimde tutmakta zorlanıyorum. Zaten elimde e, eldiven de yok. Arı bal çektiği için karnı dolu. Bak kılıç arısı. Normalde böyle elime alamam. Beni mahvederler burada ama dediğim gibi bal çektiği için şu an bala çalıştığı için e, sıkıntı olmuyor. E, karnı dolu olduğu için sokmuyor. Dediğim gibi ana arımızı bulduk. Şimdi ana arıyı şurada kata vereceğim. Hemen bir düzenleme çekeceğim aşağı. Dondurayım önce. Evet arkadaşlar, şöyle çekeyim bir. Geçen hafta ben bu araya baktığımda e, altta hatırlıyorsunuz erkekten dikmiştim memeleri. E, Ama şimdi her tarafta oğul memesini dikmiş. Görüyorsunuz paket yavrusu oğul. Tabi bunları temizleyeceğim. Aslında buradan iki tane kapalı yavru e, alıp e, şeye çalışabiliriz. Şey bölme yapabiliriz. E, iyi de olur aslında. Ama ben, ben bal istediğim için şu an uğraşmayacağım hiç. Direkt çek, e, temizleyip devam edeceğim. Evet, şimdi memeleri kırmaya devam edeceğim ben. Dondurayım. Şimdi arkadaşlar burada memeli olanları, e, yani meme temizliği yaptıklarımı kata aldım. E, şimdi ne yapacağım? Bakın şöyle difrizden üç tane petek getirdim. Şöyle hemen koyacağım. Bunlar e, geçen senenin petekleri. Şöyle bir koyalım arıya zarar vermeden. Şöyle şurası kötü.
Biliyorum evet, ama ana arıya alan açacağız. Ana arıya yumurtlama alanı açacağız. Ee, evet görüyorsunuz. Şimdi diyeceksiniz ki hani sen diyordun alt tarafa temel petekleri koyun, temiz petekleri koyun. Sen kendin eski petekleri koyup yeniden kuluçka alanı yapıyorsun. Ee, hayır arkadaşlar, bu, bu oğul engelleme. Şimdi ana arıya alan açtım. Ana arı buna yumurta atacak. Bu peteklere. Ana arımız şurada. Hemen onu da göstereyim. Ana arımız şu petekte. Onu da oraya vereceğim. Şu petekler e, kabarmaya başlamış. E, hafif ballı. Şurada da var. Onları aşağıda bırakacağım. Şurada zaten e, boş bir kasnak kabartmaya başlamışlardı. Ama şu an arı yığıldığı için çekmeyeceğim hiç. Arıyı dökmeyeceğim. Çırptığım için arıyı. Evet arkadaşlar, şimdi üç tane petek verdim. Kabarık. Ana arı direkt yumurta atması için ideal. Ee, peki bu üç peteği ne yapacağım? Baldan sonra bu üç peteği alacağım. Bölme alacağım. Bu üç peteği bölme olarak alacağım. Paket yavru olarak alacağım. Allah izin verirse inşallah bu üç peteği bölme olarak alacağım. Şimdi bir dakika donduracağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir göstereyim hemen. Arıyı biraz kızdırdım. Şu ballı bir peteğimiz. Görüküyor mu? Evet, güzel bal çekmeye başlamış. Bunu en sona bırakıyorum. Bal çekmeye devam edecekler. Şu iki peteğimiz kabarmış verdiğim. Şurada da kabarmış var. Ana arıyı ortaya koyacağım. Şu da bir kendi kabartmaya başladığı peteği şöyle kabartıp yavru atacaklar. Şu zaten boş bir çerçeve. Onu da şöyle yanaştıralım. Evet, şimdi ana arının çıtasında memi var mı? Onu da temizleyip ana arıyı aşağıya vereceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ana arım burada bakın. Şu an yumurta atıyor. Ay, bal yiyormuş. Ama yumurta atıyor. Günlüklerini gördüm ben. Ana arı aslında oğula gitmek istemiyor. Ee, arılar ana arıyı oğula götürüyor. Bakın çok güzel bir bal var aslında. Bunu da katı almak gerekiyor. Evet. Bu çerçeveyi de katı almamız lazım. Ana arıyı aşağı verelim. Bunu da katı alalım. Evet. Çok güzel bir bal var çünkü. Abartmayayım. iki buçuk üç kilo bal var. Şu an full bal. Ana arıyı başka bir çerçeveyle aşağı şu araya vereceğiz. Hemen. Ben dondurayım. Evet arkadaşlar, ızgaraya kattık. Arıyı üstüne koydum. İşte şöyle güzel bir bal göstereyim. Şöyle arka tarafını da gösterelim. Şura erkek arkadaşlar. Erkekler çıkınca oraya da atacak. Tırtıklı bir bıçak olsaydı erkeklerin yüzünden keserdim de şu an tırtıklı bir bıçak yok yanımda. Evet, şimdi Şurada da bir petek var. Bunu da aşağı vereceğim arkadaşlar. Hafif kabarmış. Bunu da kabartıp ana arıya alan açmış olacağız. Şunlarda da bir iki, şu iki çıtada da kaldı meme. Onları da temizleyeceğim. Ondan sonra e, ikin, ikinci katını zaten burada. Üçüncü katını da vereceğim arıyla. İşim bitecek arkadaşlar. Gördüğünüz gibi heyecan yapmaya gerek yok arkadaşlar. Böyle meme temizleyeceksiniz. Ve bal akım süresi devam ettiği sürece e, arıya oğul verdirmeyeceksiniz. Bu kadar yani arıya oğul verdirirseniz emekler boşa gider. E, tarlacılar gider, balı yiyip gider. Yani bir şey alamazsınız. Şimdi hemen o peteği aşağı verip Mehmet şu memeleri temizleyeyim. Üçüncü kata atacağım. Ondan sonra işim bitecek arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci katta tamam meme temizliğini yaptım. Haftaya geldiğimde bir daha yapacağız. Şöyle göstereyim hafiften gelen balı. Görüyorsunuz. Balımız olmaya başladı. Arkadaşlar e, üçüncü katı da atacağım şimdi. E, aşağı bir be beğenirseniz, like'a basarsanız sevinirim. Burada emek veriyoruz arkadaşlar. En azından bir beğeniyi çok görmeyin. Evet, şimdi üçüncü kata atalım. Evet arkadaşlar, üçüncü katta attım. Evet, işimiz bitti. Dediğim gibi haftaya geldiğim zaman arıya bakacağız. Memeleri tekrar temizleyeceğim. Arı devam edecek. Bal akımı bitene kadar. Evet. Şöyle göstereyim. Çuval koymuyorum ben. Çünkü burası sıcak arkadaşlar. Şuraya da koydum. Biraz arı yığılmış. Önüne sirkelerim şimdi. Evet arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Evet, gördünüz işte. Oğlu böyle yöneteceksiniz arkadaşlar. Alta ana arıya yumurtlama için alan verdik. Ha, oğula yine gitmeyecek mi? Tabii ki ana arı yumurtayı attığı an aşağıda işçi arılar yeniden tekrardan çevirecek. Ee, yüksük meme yapacaklar yine. İşte biz arıcıyız. Biz ona oğul verdirmeyeceğiz. Temizleyeceğiz. Onun önüne geçeceğiz. Yukarıdaki arıda e, artık bal çekerse, kısmetimizde varsa artık ne varsa çekecek. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıdan bir like'a basın. Ee, yorum da yaparsanız sevinirim. Sayfa daha çok kişinin önüne çıkıyor. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere arkadaşlar.